Mezarlıkta Kur'an okunup okunmayacağı hususu son zamanların tartışma konularından bir tanesidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mezarlıkta Kur'an okumuş mudur? Hayır, okumamıştır. Sadece dua etmiştir. Ama bu mezarlıkta Kur'an okunmayacağı anlamına gelmez. Zira Peygamber Efendimiz mezarlıkta Kur'an okunmayacağına dair bir ifade ya da bir yasaklama getirmemiştir. Gerek sahabe-i kiramın, gerekse tabiinin ve sonraki Müslümanların mezarlıkta Kuranı Kerim okuduklarını görüyoruz. Okunan bir ibadetin sevabı ölülere bağışlanacağına göre mezarlıkta okunan bir Kur'an'ın sevabı da elbette ölülere ulaşır. Mezarlıkta Kur'an okumaktan daha değerli, daha kıymetli bir şey yoktur.